Sayın Başkan, Sayın Kurul üyeleri, Genel Kurulumuzun değerli üyeleri, hepinizi Denetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. 1 Ocak 2020, 31-12-2020 dönemi için hazırladığımız Denetim Kurulu raporunu sizlere sunacağım. 1 Ocak 2020, 31 Ocak 2020 dönemi içinde gerek Beşiktaş Jimnastik Kulübü, gerekse Futbol Yatırımları Anonim Şirketi olarak faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Hesapları ve faaliyetleri üzerinde dernek tüzüğümüz, Dernekler Kanunu ve diğer kanunlar ile ilgili mevzuata göre tarafımızdan gerekli denetim yapılmıştır. Yapılan denetim çalışmalarının sonuçları tüzüğümüzün 43. maddesine göre saygıdeğer genel kurul üyelerinin bilgilerine aşağıdaki gibi arz olunur. Dernekler Kanunu ve Vergi Usulü Kanunu'na göre tutulması zorunlu defterlerin mevcut olduğu, gerekli kayıtların ve işlemlerin yasal belgelere dayandırıldığı ve kayıtların yasal süreler içinde yapıldığı tespit edilmiştir. Mali Genel Kurullarda Beşiktaş Jimnastik Kulübü ve bağlı ortaklara ait konsolide finansal tablolar bağımsız denetim şirketi tarafından denetlenmekte ve yayınlanmaktadır. Yönetim Kurulu çalışma raporu ekli Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün bilanço ve gelir gider tablolarında hesapların içeriğinin ayrıntılı şekilde açıklandığı görüldüğünden raporda yer alan hesapların ve dönem sonu bakiyelerin incelemelerinize sunulması kurulumuzca uygun ve yeterli görülmüştür. Raporlama para birimi, şirket ve bağlı ortaklıkların fonksiyonel para birimi Türk lirası olup finansal tablolar TL cinsinden hazırlanmıştır. 31.12.2020 tarihi itibariyle kulübün yükümlülükleri toplamı 3 milyar 722 milyon TL'dir. Covid-19 salgını nedeniyle Mali Genel Kurul'un onayına sunulamayan 2020 yılı bütçesi Beşiktaş Jimnastik Kulübü Yönetim Kurulu'nun 29 Mayıs 2020 ve 2020-25 sayılı kararı ile uygulanmıştır. Bütçe ve gerçekleşme rakamları aşağıdaki gibidir. 2020 yılı bütçelenen gelirler 709 milyon TL, gerçekleşen gelirler 661 milyon TL, gerçekleşme oranı %90, gelirler hedefin %10 altında gerçekleşmiştir. Faaliyet giderleri 814 milyon lira bütçelenmiş, 724 milyon TL gerçekleşmiş, gerçekleşme oranı %88, %19 altında gerçekleşmiştir. Kur farkı giderleri 49 milyon lira iken 216 milyon lira gerçekleşmiştir. Bütçe hedefinin %442 oranında gerçekleşme oranı vardır. Finansman giderleri de 259 milyon TL bütçelenmiş, 302 milyon TL gerçekleşmiş, %116'lık bir gerçekleşme oranı vardır. Toplam giderlerde ise toplam bütçelenen gider 1 milyar 122 milyon TL, gerçekleşen giderler 1 milyar 243 milyon TL. Buradaki gerçekleşme oranı hedefin %10.7 üzerindedir.
Borçlar içinde finansal borçların toplam borcu oranı %54.61'dir. Finansal borçların toplamı 2 milyar TL'dir, 2 milyar 33 milyon TL'dir. Bu tutarın 1 milyar 498 milyon TL'si bankalara, 543 milyon TL'si faktoring şirketlere olan borçları kapsamaktadır. Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün personel sayısı 31.12.2009'da 609 kişi iken 31.12.2020'de 569 kişiye düşmüştür. Beşiktaş Jimnastik Kulübü ve bağlı ortaklıkları toplam öz kaynakları negatif 2 milyar 10 milyon TL'dir. Söz konusu bu durum Türk Ticaret Kanunu'nun 376. maddesinde yer alan bir şirketin borca batık durumda bulunduğu şüphesi uyandıran işaretler konusundaki düzenleme kapsamına girdiğinden Yönetim Kurulu'nun anılan maddede belirtilen tedbirleri alması gerekmektedir. 31.12.2020 tarihi itibariyle temlikler toplamı bir önceki yıla göre 246 milyon TL azalarak 5.7 milyar TL olmuştur. 2020 yılı lisanslı ürün satış gelirlerinde mağazalarda bir önceki yıla göre satış rakamlarının %32 altında gerçekleşmiş ve 62 milyon 955 bin TL olmuştur. 2020 yılı yönetim giderlerinde özellikle danışmanlık ve vekalet giderleri ile personel ücretlerindeki azalış kaynaklı %41 oranında düşüş toplam 34 milyon TL ile gerçekleşme olmuştur. Toplam borçlar içinde nakit çıkışı gerektirmeyen borç toplamı 165 milyon TL'dir. Eski ve mevcut yöneticileri olan borç 31.12.2020 itibariyle 105 milyon 652 bin TL'dir. Eski Yönetim Kurulu Başkanlığı'na ait olan 100 milyon TL borç senedi ile cari hesap bakiyesindeki alacağı 7 milyon 787 bin lira düşürdükten sonra toplam borç 92 milyon 212 bin TL'dir. 2020 yılında finansal borçlar için faiz oranı %18.26 olarak gerçekleşmiştir. 31.12.2020 tarihi itibariyle Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün sahip olduğu iktisadi işletme hissesinin üzerinde %7,5 rehin bulunmaktadır. %5 hissesi konsorsiyum bankalarına, %2,5 hissesi Şeker Bank'a ait olmak üzere derneğin sahip olduğu Beşiktaş İktisadi İşletmelerin %7,5 üzerinde rehin bulunmaktadır. Denetim Kurulu raporumuzun son bölümünde KPMG raporu ile ilgili bir iki noktaya açıklık getirmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bir denetim kurulu üyesiyim ama bundan da daha öncesi 15 yıllık bir genel kurul üyesiyim ve kendimce iyi bir Beşiktaşlı olduğumu düşünüyorum. İşin siyasetinden uzak durmaya çalışarak kulübümüzün menfaatlerini gözetmek hepimizin ortak tasası ve hedefi.
Biz raporu Perşembe günü akşamı Denetim Kurulu adına Mesut Bey'le beraber teslim aldık. Ben şu an itibariyle yaklaşık 600 sayfadan fazla eki olan raporun tamamını okuyamadım. Ancak Sayın dün bir konuşma yapan hem de hukukçu olan bir genel kurulu üyemiz bu raporu okumuş olmalı ki 102 milyon liranın tamamının usulsüzlük olduğunu burada belirtti. Kulüp ticari işletmelerini detaylı bir şekilde incelemek üzere görevlendirilen KPMG dün Mesut Bey raporunda belirtti. Yaklaşık 5000 saat 2 yıllık bir çalışma yaptı. 50'ye yakın kişiyle yüz yüze görüşme yaptı. Bunlarla ilgili birçok kişinin görüşüne başvurdu. Biz denetim kurulu olarak 9 tane üyemiz var ve bildiğiniz gibi tüzüğe göre bunu fahri olarak yapıyoruz. Ve biz bu süre içerisinde, yaptığımız süre içerisinde şu anda KPMG'ye teslim ettiğimiz raporlarda dahil olmak üzere aşağıdaki raporları hazırladık. Kulüp namına keşide edilen 12 adet 35 milyon TL çek, bir amatör futbol kulübüne ödenen 1 milyon 300 bin TL, Fulya Otopark, çatı danışmanlık faturası, boru ve tesisat malzemesi alımları, No 1903 Akatlar, Kartal Yuvası, teslim alınamayan daireler, toplu aidat ödemeleri, tüzüğe aykırı üyelik referansları, şeref turu, müze inşaatı, 149 ve 150 nolu localar, yönetici cari hesapları, adını buradan paylaşamadığımız bazı şirketlerden yapılan içeriği belirsiz alımlar, demir alımları ile ilgili inceleme ve bu amaçla demir satın alınan şirket ile yerinde karşıt inceleme yapılması, rapor hazırlanması, bu amaçla üniversitelerle görüşmesi, bunlardan bilirkişi talep edilmesi. Az önce saydığımız konularla ilgili raporlama ve denetim kurumumuz tarafından yapılmıştır ve bunlar KPMG ile tamamı paylaşılmıştır. Bizler az önce de söylediğimiz gibi denetim kurulu üyesiyiz, teftiş kurulu değiliz, hile denetçisi değiliz. Çekin arkasındaki ciroları takip ederek bunların hangi silsileyle gittiğini takip etme şansımız yok. Ya da az önce dünkü konuşmada Mesut Bey'in söylediği bir futbolcunun babasıyla görüşebilme şansımız yok. Böyle bir görevimiz de yok.
Sayın üye, lütfen raporunuzu okuyun. Raporunuzu okuduysa bitirin efendim.
Okuyorum efendim. Okuyorum efendim.
Konuşmalara cevap verecek şekilde bir konuşma yapmak istiyorsanız o zaman söz alırsınız zamanında. Raporunuzun okunmadıysa bitin.
Raporun son bölümü efendim, okuyorum.
Lütfen. Raporla bağlı kalın yani.
Son olarak denetim kurulu ile ilgili iyi niyetli ve görev sorumluluk alanımız içinde elimizden geldiğince görevimizi yapmaya çalıştık. Elbette ki eksiklerimiz olabilir. Ancak takdir edersiniz ki kulüpten çalınan ultrason cihazının görevli sorumlusu değiliz. Çok teşekkürler.